Seni rahatsız ediyor, üstüne gidiyorsun. Daha çok rahatsız ediyor, üstüne gidiyorsun. Daha çok rahatsız ediyor. Daha çok üstüne gidiyorsun. Bir süre sonra olay senin için etkisiz hale geliyor. Ve bir süre sonra korkunç bir şeye gülebilmeyi öğreniyorsun. Ve o an kaçmaktan vazgeçiyorsun. Acımasızca geliyor olabilir ama işe yarıyor.
Ben kabul ediyorum. Ben kötü espriler yapmış bir insanım. Doğru. Ama yani bir insanın bir gün rahatlamaya hakkı yok mu ya? Ya bir gün mola veremez mi bir insan?
Beni internetten linç edebilirsiniz. İlk defa linç yemedim. Beni mahkemeye verebilirsiniz. İlk defa mahkemeye çıkmayacağım. Ama buna rağmen kendi bildiğim, kendimde işe yarayan ve kendi sevdiğim yöntemle linç yiyorum diye oturup ağlamak yerine güldürmeye çalışmaya devam edeceğim. Çünkü hedef tahtası vuruldum diye oturup ağlamaz. Ben bunları biliyordum ve buraya lince gelen herhangi bir insanı suçlamıyorum. Haklısınız. Hazır olmadığınız bir şeyle karşı karşıya kaldığınız için özür dilerim. Ben başa çıkma yöntemleri farklı olan bir insanım. Bu espriyi yapan insanlar da ya zaten başa çıkabilmiş insanlar ya da ağzı boş insanlar ama ahlaksız değiller. Tekrardan hoş geldiniz.